Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ali. Bugün sizlerle birlikte Total War Shogun 2 oynuyoruz arkadaşlar. Bildiğiniz üzere bu oyun bayağı bir önceden çıktı. Yani bayağı bir önce dediğim bayağı bayağı bir önce. Bir herhalde yanlış hatırlamıyorsam bir 3 ya da 4 yıl önce falan çıktı. Çünkü ben daha YouTube işine başlamadan önce bu oyunu oynamıştım, hatırlıyorum. Ama şöyle bir değişiklik var. Oyun Türkçe yaması çıktı arkadaşlar. Oyun çeviri tarafından Türkçe yaması çıktı. Yalnız şöyle bir şey var. Ben bu oyunu bilgisayara kurana kadar oyun kendi sayfalarından kaldırılmış olarak gözüküyor. Yani oyundan dediğim yama kendi sayfalarından kaldırılmış olarak gözüküyor. Ben onu pek anlam veremedim. Açıkçası çok da araştırmadım. O yüzden ne diyordum? Ha, o yüzden şeyi nasıl diyeyim? Ha, o yüzden yamayı nereden bulacağınızı açıklama kısmına yazarım. Ben bir tane yer buldum. Bayağı bir araştırdım. Bir tane yer buldum. Oradan şey yaparız. Şincik şincik. Bu oyunu ben yanlış hatırlamıyor isem, ki yanlış hatırlıyor da olabilirim. Bunun bir hikaye modu vardı. Tarih savaş, savaş yap, çoklu oyuncu. Yo. Avatar fetihleri böyle değil. Sefer eğitim. Yeni sefer diyelim. Bunun bir hikaye modu olması lazım ya. Buradan klan seçebiliyoruz. İşte klanın tamamen Türkçe çevrili olduğu için daha detaylı kamera birazcık aşağı doğru sarkıtalım. Şu an kamera nerede duruyor bakmak ister misiniz? Bak şöyle bir sistemim var benim. Kitaplar, kitap okuyun arkadaşlar. Kitap en azından edinin. Okumasanız dahi. Çünkü yarın öbür gün lazım oluyor. Ya bunun bir hikaye modu vardı. O hikaye modunu şey yapamadım şimdi. Savaş yap. Buradan direkt savaş var. Savaş tekrarları. Burada burası yok. Bunun hikaye modu vardı. Yok mu ya? Allah Allah. Neyse şuradan bir şey yapalım. Orta seviye. Acemi. Yeni sefer diyelim. Tamam, yeni sefer diyelim. Kısa sefer, uzun sefer. Uzun sefer, hakimiyet seferi. Kısa sefer olsun. Çok da kasmaya gerek yok bazı şeyleri. Şuradan arkadaşlar imparatorluğumuzu seçiyoruz. Hangi imparatorluk şeyi olmak isterseniz onu olabiliyorsunuz. Ben şu boynuzlu kafa şundan olayım. Tamam, oyunu başlatalım. Şimdi şöyle bir tane seçtik. Mızraklı piyadeler. Sonracığıma buradan hem ordumuzu seçebiliyoruz. Şunlardan olsun, şundan olsun. Zaten çok yüksek bir bütçemiz olduğu için hiç acımayacağız diyordum ki acıyor muyuz?
Şöyle şeylerden olsun. Burada tüfekli süvarilerimiz var. Atlı piyadelerimiz var. Sonra mızrakçılarımız var. Güllecimiz var bir tane. Şu mızrakçıyı hadi alalım mızrakçıyı. Samuray kılıççımız var. Şundan var. Şundan koy. Biraz daha koy. Gizli. Ha, bu gizli kuşatmaymış. Şuna gerek yok. Şunu temizle. Şunu da temizle. Süvari birliklerinden alalım. Bayağı bir kılıçlı. Çünkü doğrudan saldıracağız. Tüfekli, okçu piyade gerek yok. Kılıçlı piyade alalım. Birazcık daha. Şuradan birlik mızraklı piyadeler var. Şunlardan alalım. Tamam. Bize bu kadar adam yeter diye düşünüyorum. Bayağı kalabalık bir ordu oldu. Böyle şeyin böyle ordusu oldu. 300 Spartalı'ya saldıran adamın adı neydi? Pers İmparatorluğu gibi olduk. Allah'ım. Semi Allahum elhamide. Vay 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 vay. Ama bu savaşacağımız ekip mi acaba? Atlar suyun içinde ayaklarını dinlendiriyorlar.
毛利一門よ、いざ戦の 準備じゃ。
Yalnız burayı çevirmemişsiniz.
敵方は大海原を制覇する我らと相対してさぞ悔やむことじゃろう。
Niye çevirmediniz OYUNÇEVİRİ ekibi? Allah! Allah!
長宗我部じっくり料理してやる。
Bak burası da çevrilmemiş. Burada askerleriyle konuşuyor.
弓矢隊が強いと聞いておるが、その分他の部隊に目が行き届いておらん。
Ama ha benimki konuşuyor.
そこが弱点じゃ。
Diyor ki hele bu savaşı almayın.
相 当の数を
Hele bir bu savaşı almayın.
じゃがひるむなかれ。
Döneni öldürürüm valla. Hiç acımam.
数は劣れど、おのおのが誇りを 持って挑めば、この 試練を乗り越えることが 可能じゃ。
Ona, ona, ona. Konu şunu. Konu şunu.
士気を上げろ。
Skar küfür mü etti acaba?
毛 利自慢の士気を見せろ。我らに勝てぬものなどない。
Tamam. Hadi tamam. Tamam. Şimdi bizim ekip belli. Bizim ekip şurası. Şöyle hızlıca gelelim. Evet gençler, bizim ekip şurada. Şöyle askerlerimizi şöyle yakından bir bakalım. Asker. Asker. Asker.
刀騎馬隊。
Şöyle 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 bir bakalım. Bunlar bizim şeyciler. Burada güllecilerimiz falan var. Piyadelerimiz var. Şimdi oyunun yanlış hatırlamıyorsam en güzel özelliklerinden biri de askerlerinizi savaş alanına dizebiliyorsunuz ve buna göre de taktikler yapabiliyorsunuz. Ben iki süvari birliğini şöyle koyacağım. Çünkü biz bunlarla saldıracağız ve ekibimiz böyle bir şey olacak. Bunlar bizim sonradan gelen ekip olacak. Şunlar, dur bakayım. Abi karıştı.
Kim bunlar? Tamam. Bunlar da diğer süvari birlikleri. O oradan gidecek zaten. Şunları şöyle bir alalım. Bunların gitmesi lazım ya. Biz bunların, evet, bunlar buraya şey yapamıyor. Bunların gitmesi lazım. Nereden baksanız savaş başladıktan sonra şu alana getirebilirim bunları. Şuraya kadar gelmesi lazım bunların. Bunları unutmayalım. Şöyle yapalım da bunları direkt şeye doğru çıkartacağız. Sonracığıma şurada bir süvari birliğimiz daha var. Onu da dur. Şöyle yapalım. Bunlar doğrudan koşacaklar çünkü karşı tarafa doğru. Şunlar da bizim şeylerimiz. Tamam. Tamam, hadi başlayalım bakalım. Onların savaş sistemine bakalım ne yapıyor? Hemen saldırıyor musun? Allah'ım. Allah'ım kolordu komutanlığı gibi geliyor. Maşallah maşallah. Benim hemen şu tepeyi ele geçirmem lazım. Şunlarla. Ha, onları hiç hareket ettirmeyelim. Onlar orada kalsın o zaman. Şunlar şöyle bir yürüsün. Şunlar da bir şöyle gelsin. Şuraya gelsin. Yalnız bunları hızlı hızlı.
The run button is used to toggle selected units between running and walking.
Hızlı gidin, hızlı. Sen de git. Ha, bunlar bombalandırmaya başladı.
Running is useful for going somewhere in a hurry, but doing it too much will tire the men out.
Dur dur, tamam. Durun. Şş. Bunlar girdi mi içeri? Şuradan girsin, bombalayacağım. Girin. Savaş hızlı başlayacak burada. Evet. Siz orayı bombalıya koyun. Bu iki ordu gidiyor. Bu da gidiyor. Tamam, hadi bu da gitsin. Şu birlikleri hemen şuraya şöyle konuşlandıralım. Şu kadar birlik de şöyle gitsin. Sizler ne yapıyorsunuz? Sizler gidiyorsunuz. Tamam. Siz de şuraya. Paşa bunu kim bombalıyor ya? Alo. Siz ne yapıyorsunuz lan? Şunları patlatacaksınız hadi. Şunu şöyle açalım. Şunlar da şöyle artık patlatabilir bunları. Oo, adamlar dağılıyor. Adamlar güzel dağılıyor. Şimdi şurada duranlar. Tamam. Ekip nasıl şu anda? Ekipte bir sıkıntı yok. Şu an ben acayip bir savaş moduna girdim. Ha, ona göre. Şunlar da şöyle gelsin. Saldırın. Dalın. Dalın gençler. Siz de dalın.
Hidden units, my lord.
Sen de dal.
Treacherously meant to ambush us.
Şurada benim bir de atlı sipahiler vardı. Siz de şöyle gelin çabuk. Dalın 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 dalın. Dalın uşak. Dalın aslanlarım. Hacamat ettiler. Dalın. Geliyorlar. Siz de şunlara girişin. Girişin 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 aslanlarım benim. Vay koçlarım benim. Allah Allah. Siz de şunlara saldırın. Bekleyin şimdi. Kim lan bunlar?
Our men are running from the battlefield. A shameful display!
Siz şunları. Siz de şunlara. Bunlar da savaş durumu ne halimde? Yeniyorsunuz mu? Yeniliyorsunuz mu? Ne yapıyorsunuz? Gayet iyi. Oo, kan gövdeyi götürmüş. Bunlar kimin askerleri?
Our general is in grave danger, my lord.
E bunlar düşman. Abo. Bizimkilerini hacamat ettiler ha.
Lucky day! Our general has fallen, my lord.
Saldırın uşak. Eyvah eyvah. Bittik lan. Lan hızlı olun oğlum. Abo komutanım ölmüş ya. Şuraya saldırın. Siz de saldırın. Durmayın öyle. La saf saf bakıyorlar ya. Anam kaçıyorsunuz mu siz?
Our men are running from the battlefield.
Bak kaçıyorsanız öldürürüm sizi.
Shameful display!
Arkadaş korkak adamlar. Korkaklar. Korkaklar. Adamlar bize hacamat etti 5 dakikada. Vallahi billahi kimsem kalmadı. Bari siz şey yapın, uzaktan uzaktan atın. Hiç. Oralı bile değiller la. Lan oğlum adamım kalmadı ya.
Our men are running from the battlefield.
Hareket yapın. Ağzınıza sıçtıklarım.
Shameful display!
Ya arkadaş kaçanlara bakın ya. Ulan tarihin en hızlı yenilgisini aldım herhalde ha. Ne oldu? Nereye gidiyorsunuz ya? 1000 kişisiniz ya. İşte arkadaşlar böyle ya. Ya oyun dediğiniz böyle bir şey. Bak burada aslanlar gibi hala savaşanlar var.
Our men are running from the battlefield.
Abo. Ezdiler la tüm.
Shameful display!
Bunlar da gidiyor. Yenildik. Hem de çok pis yenildik. <clears throat> Duygulandım. Hadi bir de donanma savaşı yapalım. Bunları sevmedim. Şu adamlar güçlüymüş.
Bu arka taraftan hiç giremez ki bunlar. Ya bebeğim koşsana. Allah Allah. Bak bunlar da askerleri sürüyor o tarafa doğru. E sürer tabi. Girin girin hadi içeri. Hücum. Dur ya, süvarileri çekelim geri. Olmadı. Şöyle yapalım. Şunlar bir çıksın şuraya. Çık çık hadi. Siz niye koşmuyorsunuz? Beni mi sınıyorlar ya bunlar? Yakın şurayı. Şaka gibi ya. Oo, adamlar bildiğin tırmanıyor ya lan. Şu atlılar nerede? Burada. Yalnız şunlar niye saldırmadı? Şimdi bunlar bunları hacamat edecek zaten belli. O Allah'ın emri. Siz ne bekliyorsunuz la? Hadi la saldırın la. Vah ananızı avradınızı şimdi. Ağır küfür edeceğim ya. Şükür ya. Ne oldu burada? Ne oluyor şimdi? Hiç ettiler bunlar. Şükür bir tanesini şey yaptık, indirdik aşağıya. Şimdi şunlar niye saldırmıyor? Ben ona anlam veremedim. Yani saldırsanıza aşkım, canımın içi, bebeğim. Ata bin. Koruma modu. Dağınık düzen. Şurayı bir patlatın artık da. Lan oğlum siz neymişsiniz? Beni çıldırttınız ya. Toplama. Vur savaş. Mevzi. Attan in. İlham ver. Koruma modu. Dağınık. Toplama. Vur savaş.
Burayı yıkacağız. Daha adamların bayağı da askeri var ya. Şimdi ben bir şurayı bir yıkacağım. La siz ne yapıyorsunuz? Şekilden şekile girmişler ya. Dur geri çekil iyice, hiç uğraşma. Adam oradan ok atıyor, siz hala buradan malak malak iş yapıyorsunuz. Sen ne yapıyorsun abim? Ata binsenize. <laughs> Ata binin oğlum.
馬に乗りますぞ。
Şimdi şeye doğru saldırıyorlar bakalım. İnşallah yaparlar yani. Oraya yapacak, sonra burasının saldıracağız burayla. Ama şunların şurayı bir an önce yakıp patlatıp yıkması lazım. Hadi artık. Ne yaptınız? Bomba mı koydunuz? Bu adamlar komedi ha. Vallahi komedi. Ben bunlara hakim olamıyorum. Koruma modu, dağınık düzen, sıkı dur. Bebeğim sizin derdiniz ne ya? Evet hadi saldırın gayrı. Yakın şurayı ya. Ha şöyle ya, yakın ya. Hı. Evet arkadaşlar, kapıyı yıkmayı başardı bu danalar. Sizler hafif geri çekilin. Sizler de saldırın çabuk içeri. Bir an önce içeri girin. Hayır şuraya girin. Heh. Çabuk saldırın. Hızlı hızlı hızlı. Çap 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 çap. <clears throat> Şuradan dalın gayrı. Dalın askerlerim. Dalın koçlarım. Dalın paşam. Siz şuna saldırın. Bunu patlatma modu yok mu? Okçu. Yaylım okçusu.
My lord, their general has fallen.
Yarısı giremedi ki içeri.
A cutting blow.
Ha, hiç ettiniz mi onları? Tamam, saldırın o zaman. Saldırın hadi. Abo, işte bu. Zafer kokuyor, zafer. Aslanlarım benim. Eğit. 15 kişiyle 5 kişiyi öldürüyoruz ya. Bak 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 bak. Şöyle biraz da savaş düzeninin içerisine girelim. Oo, ne kadar adam geldi lan. Tüm hepsi bitti mi? Yok, hepsi bitmemiş. Oo. Şöyle düzen al. Düzen al çabuk. Siz de şu arkadan dalın. Dalın. Lan dalın dalın. Allah Allah.
Our general has fallen, my lord.
Siz de öyle düzen alın. Aldınız mı? Dalın. Hacamat edin. Saldır okçular. Okçu ne lan? Okçum yok ki benim. Lan yemin ederim yen... Saldırın saldırın. Durmak yok, saldırın. Kaçıyorlar. Ben şu arkadaki birliği de alayım geleyim. Şunlar da gelsin hadi. Koşun ama çabuk, hızlı. Hızlı gelin. Siz neyi bekliyorsunuz ya? Ha, kapıyı mı kapatmışlar? Açık. Yavrum, ha, kapı kapalıymış. Şimdi ilk tarafı ele geçirdik. Şimdi ikinci şeyi ele geçireceğiz. Ama bunların bir an önce şey yapması lazım. Şu arkadaki askerlerin ne oldu bunun? Daha var. La biz var ya bu savaşı da kaybedeceğiz ya. Vallahi bak.
Eğer bunlar bu kapıyı açamazlarsa 2-3 dakika içinde <coughs> biz bu savaşı da veririz. Of. Siz de şurayı yaksanız ne olur? Oyunun yapay zekası beyin hatası. Bak kapı kapandı lan. Lan oğlum savaşın lan. Vallahi terledim, billahi terledim la sanki. Arkadaş ne gerizekalıymışsınız ya. Lan saldır la, saldır la, hadi la, hadi la, oho, hadi la. Şu an elimdeki tüm imkanlarla saldırıyorum. Bunlar da geri çekiliyor.
Our men are running from the battlefield. Shameful display!
Yok, ben bu oyuna tav oldum arkadaşlar. Ben yapamadım yani herhalde. Aa. Heh, üstüme kızgın yağ dökecekler bak şimdi oradan. Lan oğlum bir kapı <laughs> lan, hadi la, hadi la. Yok, ben bu savaşta başarısızım. Bu oyunda başarısızım. Neyse canım, her oyunu başaracağız diye bir şey yok herhalde, değil mi? Öyle bir durum, öyle bir dünya olsa zaten ben profesyonel bir oyuncu olurum. Ben sadece size modu tanıtayım dedim. Yani burada yaptığım tek şey bu. Yenilin lan. Yenilin anasını satayım ya. İstemiyorum sizin gibi eşekleri. Şuna bak ya. Şuna bak, kaç tane askerim kaldı. Öldürün ya. Tamam gelmeyin. Ölün amına koyayım. Bak küfür ettirdiniz bana. İkinci tarafa geçemedik ya. Arkadaş neymiş ya bu? Savaş ya. Şunları dal işte. Bu kadar basit. Neyse, ne bok yerlerse yesinler. Ben şimdi yemek yemeye gideceğim zaten. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi, Türkçe yamayı indirme linkini aşağıda bulabilirsiniz arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.